Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün birlikte Tinkercad nedir? Tinkercad sitesi üzerinde nasıl hesap açılır? Ee, burada nasıl devreler kurulur? Arduino kodları yazılıp nasıl yüklenir ve simülasyon yapılır? Bunları göreceğiz. Açık olan pencerede Arduino I D E arayüzü görüyorsunuz. Bunlar size gayet tanıdık, aşina alan, olan komutlar. Bunları kullanacağız yine Tinkercad'de de. Farklı bir komut yok. Yepyeni bir şey öğrenmeyeceğiz. Sadece simülasyon yapabilmek için kullanacağız Tinkercad'i. Tinkercad yazıp Enter'a bastığımızda en üstte lisanslı sayfasını görüyoruz. Buna bastığımızda bir site açılacak. Buradan bir şey indirmeyeceğiz. Tamamen her şey yasal, illegal bir olay yok. Eğer daha önce üye olmuşsak giriş yapa tıklıyoruz. İlk defa yapacaksak hemen katıla basıyoruz. Burada kişisel hesap oluştur butonuna tıklıyoruz. Eğer Google Chrome'dan giriyorsanız ve orada oturumunuz açıksa buna basmanız yeterli. Ama başka bir tarayıcıdan girmişseniz veya oturumunuz açık değilse e-posta ile kaydola tıklıyorsunuz. Yukarıda ülke seçiyoruz. T harfine bastıkça ilerler. Türkiye'ye geldim. Mesela doğum tarihim diyelim ki şu olsun. bin dokuz yüz doksanlı olayım. Sonrakine bastım. Benden mail adresi isteyecek. Güzel tarafı şu, yeni bir mail adresi açmam gerekmiyor. Kendi mail adresimi girmeyeceğim burada. Mesela benim mail adresim şu olsun. Ve bir parola girdim. Parola girdiğimde bana şu uyarıyı veriyor. En az bir harf, en az bir sayı, en az sekiz karakter içermeli. En az sekiz karakter içerecek. Mutlaka içine bir harf, bir sayı olmak zorunda. Büyük harf, küçük harf zorunluluğu yok. Şimdi bir parola giriyorum. Parolamı girdim. Kutucuğu işaretliyorum. Hesap oluştura bastım. Hesabımızı oluşturacak. Mail adresime gidip gelen bir şeyi onaylamam gerekmeyecek. Direkt sayfa bizi yönlendirecek. Hesap oluşturuldu ve tamamlandı. Kısacık bir beklemenin arkasından sayfamız açılacak. Sayfamız açıldı. Bizim Tinkercad'de sadece Arduino yapmamız için yapılmamış bu site. Autodesk yani AutoCAD firması çok büyük bir tasarım yazılım şirketidir Autodesk. Burada üç D tasarımlar, biliyorsunuz üç boyutlu yazıcılar Ee, çok popüler. Burada kendi tasarımlarınızı yapabilirsiniz. Bizim kullanacağımız yer Circuits. Buradaki devreler kısmı. Eğer karşınıza Türkçe gelmezse sayfa, sağ en altta burada dili Türkçe yapabilirsiniz. Geldik Circuits'a tıklıyoruz. Dikkat! Dalgınlıkla hemen şuna basarsanız bir hata verebilir. WebGL eksik diyebilir. O Google Chrome'un desteklemediği bir tasarım. Yani Google Chrome'da buradan tıklayıp üç boyutlu çizim yapamazsınız. Başka tasarım, başka tarayıcı kullanmanız gerekir. Circuits'a tıklıyorum ve hemen karşıma bakın tanıdık şeyler geldi. Yeni devre oluştur diyorum. Sağ tarafta birkaç önemli yer var. Burada temel seçili. Temel seçili iken bildiğiniz direnç, L E D, buton, potansiyometre, aşağı doğru indikçe görüyorsunuz pil, küçük bir board, Arduino, en temel şeyler burada. Tümü derseniz içinde yüklü olan her şeyi görürsünüz. Arduino çeşitleri, sensör çeşitleri, entegreler. Bir de Arduino var. Arduino tıkladığımda sadece bir Arduino alabilirim. Bağlantı, bağlantıları dışarıdan yaparım. Ya da yanında bir board bağlantısı hazır olan Arduino'yu seçebilirim. Ben mouse'u nereye hareket ettirirsem bu da mouse'umla birlikte hareket edecek. Tıkladığımda oraya sabitlenecek. Mouse'umu tutup şu boş alanda sağa sola hareket ettirebilirim. Bakın istediğim gibi. Mouse'un tekerleğini çevirerek zoom in zoom out, yani yaklaş uzaklaş yapabiliyoruz. Burada güzel tarafı şu. Arduino'nun bildiğiniz gibi beş voltu kırmızı kablo bakın board'umuza gelmiş, bağlanmış. Bakın şurası tamamen beş volt. Aynı şekilde kırmızıyı kendisi otomatik buraya götürmüş. Buraya da beş voltu getirmiş. G N D eksi demek biliyorsunuz siyah kablo. Siyah kablomuz gelmiş. Board'umuz da buraya yerleşmiş. Board'la ilgili ayrıntıyı bir sonraki derste işleyeceğiz. Zaten burada devre kurarken de öğrenmiş olacaksınız. Ayrıca board nedir? Bununla ilgili tamamen ayrı bir ders yapmamıza gerek yok. Şimdi buradan temel seçiyorum. Mesela bir tane direncimi alıyorum. Bakın bir kere tıkladım, sürüklemiyorum şu an. Ben nereye götürürsem hayalet gibi geliyor peşimden. Bir yere tıkladığımda direnci oraya yerleştirir. Direncin penceresi gelir. Direncimi e, üç yüz otuz ohm yaptım. Renkleri bakın. Turuncu, turuncu, kahverengi. Renkleri değişti. Bu renkleri sizin için çok önemli değil şu an.
Bunu herhangi bir yere getirdim, bıraktım. Bir tane de led aldım. L E D'imin artı eksi bacakları önemli biliyorsunuz. Yaklaştığımda anot, katot neresi gösteriyor. Anot artı, katot eksi. Ee, biz ilk önce ne yapacağımıza karar verelim. Şu yukarıda kod kısmına bastığımda, burası önemli, karşıma bloklar çıktı. Scratch biliyorsanız, Scratch ile kodlamayı biliyorsanız burada bu şekilde yapabilirsiniz. Kodu istediğiniz gibi değiştirirsiniz. Ama bizim gibi Arduino I D E kullanarak kod yazacaksanız şurada olduğu gibi burada metini seçmeniz gerekiyor. Devam et diyorum. Bakın geldi. Bildiğim komutlar geldi. Biz diyelim ki yedi nolu pine bu led'i bağlayalım ve yakıp söndürelim. Kodumuzu bir yazalım. Pin mode yedi virgül output. Sonra geldim yedi virgül high dedim. Yani ledimi yakmak istiyorum. Bunun yerine bir de yazabilirim. Burada açıklamalar var. Bunları silebilirim. Delay bin yani bin milisaniye bekle. Bu da bir saniyeye denk geliyor. Ve arkasından yedi nolu pini low yap, yani söndür. Bunun yerine sıfır da yazabilirim. Ben high ve low yerine bir ve sıfır yazmayı tercih ediyorum. Çünkü ileride pek çok led bağlayıp bunlara animasyon yaptırmak istediğimizde hepsini tek tek silip high low high low değiştirmek yerine birleri silip sıfır yapmak çok daha kolay oluyor. İlk başta ledimiz yanacak. Arkasından bir saniye bekleyecek. Ledimiz sönecek. Bir saniye bekleyecek. Buraya gelince tekrar başa dönüp sürekli sonsuz bir döngüde kalacak. Ledimiz sürekli yanıp sönecek. Bağlantımızı yapalım. Şu koda tekrar bastığımızda kod penceresi gitti bakın. Bu şekilde. Bağlantımızı yapalım. yediden mouse'umu getirdim bakın. yediye tıkladım ve direncime getirip bağlıyorum. Board'un özelliği şudur. Bakın ben buraya getirdiğimde buradakilerin hepsini kendisi otomatik işaretledi. Çünkü alttan bağlıdır. Buraya bağlarsam yirmi iki nolu sütundaki hepsine bu enerjiyi götürmüş olurum. Bağladım. Kendisi L E D'e geldi. Bunu silmek istediğinizde şu an bakın yol seçili. Çöp kutusuna basabilirsiniz ya da geri al diyebilirsiniz. Ben yediden geldim. Direkt direncime bağladım. Dirençten L E D'imin anotuna bağlayacağım.
Bağladım. Sonra da L E D'den çıkıp eksiye gideceğim. Burada eksiye gitmek için G N D'ye gitmem gerekir. Ya da board'umuzda zaten siyah şu eksileri görüyorsunuz. Buraya da bağlayabiliriz. Buradan, buradan ya da buradan herhangi bir kablo eksiye getirdiğimde devremi tamamlamış oldum. Şu an bu kabloyu istersem farklı renkte yapabilirim. Aynı şekilde şu kabloyu seçip mesela turuncu yapabilirim. Bunları istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. İleride karmaşık devreler kurduğumuzda çok işe yarıyor bu. Devreyi kurduk. Bir yükleyelim bakalım ne olacak? Bir hatamız var mı? Kodu açtım. Kodumuzu kontrol ettik. Simülasyonu başlat dedik. Bu kadar basit. Bakın enerji verildi ve L E D'im yanıp sönmeye başladı. Dirence bir kere tıklayıp değişikliği yaptıktan sonra simülasyonu başlatacağız. Normalde aldığımızda bu bir kilo ohmluk bir dirençti. Simülasyonu başlatalım. Yanıp sönmesine bakın. Simülasyonu durduralım. Bunu bir ohm'a düşürdüm. Çok düşük bir direnç. Bakın çok daha parlak yandı ve bir uyarı verdi. Direnci çok küçülttüğümüz için L E D'imizde e, gerçekte bu devreyi kurarsak bu L E D bozulacaktır. Çünkü Arduino'dan çıkan beş volt L E D'imize fazla gelecektir. Direnç çok küçük oldu. O yüzden uyarımı, uyarıyı da veriyor. Bu e, Tinkercad programı çok güzel çalışıyor, gerçekçi çalışıyor. Simülasyonu durduruyorum. Bir şey ekleyelim. Mesela kodumuzda bir direnç daha olsun, bir L E D daha olsun. Flip flop yapalım. Sırayla yanıp sönsünler. Ee, karar vermemiz gerekiyor. Hangi pine bağlayacağız? Bunlar ardışık olmak zorunda değil. Yani bunu yediye bağladık diye diğer, diğer L E D'imizi altı ya da sekize bağlamak zorunda değiliz. İstediğimiz yere bağlayacağız. Mesela on ikiye bağlayalım. Bunu yapmak için on iki nolu pini çıkış yapmamız gerekir. Output. Çünkü Arduino'dan enerji çıkacak, L E D'i yakacak. Mutlaka bunu yazmamız gerekiyor. Bunu yazmayı unutursak L E D'in çok cılız yandığını görürsünüz ya da hiç yanmaz. Gerçekte de böyledir. Ee, ikisini de çıkış yaptık. Şimdi sırasıyla yakıp söndürelim. yedi yanık iken illa alt alta yazmak zorunda değilsiniz. Yan yana da yazabilirsiniz. Yeter ki noktalı virgülleri unutmayın. on iki sönük olsun. Bir saniye bekleyelim. yedi söndüğünde kopyaladım, yapıştırdım.
on iki yansın. Baştan bakalım. yedi yanık, on iki sönük. Yani iki ledim var, bir yanık, biri sönük. Bekledim. Arkasından başta yanık olan söndü. Sönük olan da yandı. Tekrar bir saniye bekledim. Bu sürekli devam edecek. Yüklememizin bir anlamı yok. Yani simülasyonu başlat dediğimizde ikinci ledimizi hazırlamadık. Durduruyorum. Kodu kapattım. Hem ledimi tekrar ohm kademesinde ama üç yüz otuz ohm idealdir. Bir direnç aldım. Mesela buraya yerleştirdim. Bir tane led aldım. Onu da buraya yerleştireyim. Ve bu ledim mesela yeşil olsun veya mavi olsun. Bakın hemen rengi değişti. Sonradan da değiştirebiliyorsunuz. Yani bu ledi tekrar başka renk yapabilirsiniz. Beyaz yapabilirsiniz. on iki nolu pinden çıktım. Ledime, direncime bağladım. Bakın üzerine geldiğimde zaten otomatik bağlıyor burayı. Buradan şu, tekrar şu yolu yapmama gerek yok. Yaparsam da bir hata vermez. Ama yapmama gerek yok. Çünkü aynı hizadalar. Aynı hizada olanların üzerine gelince görüyorsunuz hepsini işaretliyor. Buradan buraya kadar bağlı. Akım çıktı. Dirençten geçip, ledden geçip, katottan da eksiye gitmeli. Eksimiz şurası. Unutmamak için eksileri her zaman siyah yapıyorum. Hazır. Kodumuzu açtık. Simülasyonu başlattık. Bakın sırayla bir kırmızı, bir mavi yanıp sönüyor. İstersek simülasyonu durdurup süreleri küçültüp bakın ne kadar hızlı oldu. yüz milisaniye çok çok hızlı geldi. Titreşimi görüyorsunuz. Bunu devam ettirmek için elinizde mesela şimdi siz şunu denemelisiniz. Üçüncü bir led koyup sırasıyla bir, iki, üç, bir, iki, üç yani sola yürüyen ışık yapmayı denemelisiniz. Bunu başardığınızda bir, iki, üç, üç, iki, bir yani git gel git gel kara şimşek simülasyonu yapmayı denemelisiniz. Bir sonraki videoda bunları yapacağız. Ama o zamana kadar sizin denemeniz size çok şey katacak. Öncelikle burada gördüklerinizi bir baştan deneyin, bunları yapın. Arkasından bahsettiğim ödevi yapın. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.